Bizleri yediren, içiren, Müslümanlardan kılan alemlerin Rabbine, Allah Azimüşşan'a sonsuz hamd ve senalar olsun. İlahi Ya Rabbi, sofralarımıza bereket, vücutlarımıza sağlık, sıhhat, afiyet, aile yuvalarımıza huzur, mutluluk, vatanımıza, milletimize, ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik, güvenlik, huzur ihsan eyle. Bizlere bu yemeği ikram eden kardeşimizin geçmişlerine, hasreten Ahmet Ali Başkanımızın ruhunu şad eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, umduklarına nail eyle, korktuklarından emin eyle. Evlatlarını salih ve salihalardan eyle.